Bu dersimizde PHP'de fonksiyonların kullanımını göreceğiz. Ben fonksiyon.php isminde bir dosya oluşturdum ve hemen PHP taglarımı açtım buraya. Şimdi burada fonksiyonları nasıl kullanacağız onu görelim. Fonksiyon yazıyorum. Ardından fonksiyon ismimi yazacağım. Örneğin bilgiler olsun. Parantez içinde almak istediğim bilgiler neler olabilir? Adı, soyadı ve bir de mail adresi olsun. Ardından süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum ve kodlarımı süslü parantezler arasına yazıyorum. Bu bilgileri nasıl kullanmak isteyebilirim? Echo diyeyim. Buraya adı nokta operatörümle birleştiriyorum. Dolar ad diyorum. Soyadı dolar soyad, mail adresi ve dolar mail diyorum buraya da ve echo'mu tamamlayan noktalı virgülümü koyuyorum buraya. Şimdi fonksiyonumuz bu kadar olsun. Ve fonksiyon dışında sayfamızın herhangi bir yerinde istediğimiz kadar bu fonksiyonu çalıştırabiliriz. Bunu çalıştırmak için ne yapacağız? Fonksiyon ismimizi yazacağız. Bilgiler. Ardından parantez içinde fonksiyonda dolar ad, dolar soyad ve dolar mail olmak üzere 3 tane değişken tanımlamıştım. Bu değişkenlere hangi değerleri göndermek istiyorsam onları yazacağım. 3 tane değer yollayacağım. Buraya adı için İbrahim yollayalım. Soyadına Hızlıoğlu diyoruz. Ve mail kısmına a@b.com dedim. Şimdi sayfamı kaydettim. Öncelikle EasyPHP programımızı çalıştıralım. PHP'yi çalıştırabilmek için. Ve bir Explorer sayfası açalım. Localhost dersler fonksiyon.php'mi çalıştırdığımda fonksiyon dosyam çalıştı. Adı İbrahim, soyadı Hızlıoğlu, mail adresi a@b.com olarak gözüktü. Bu fonksiyona istediğim kadar değer yollayıp işlemesini sağlayabilirim.
Buraya başka bir değer yollayayım. Kaydettim. Sayfamızı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya yeniden geldi. Bir alt satıra geçirmesi için BR diyelim. Tabi buraya echo demek zorundayız ya da PHP taglarımızı kapayıp açmak zorundayız. Kaydettim. Yenilediğimde alt satırda ikinci kaydımı gösterdi. Bu şekilde fonksiyonları kullanarak kolaylık sağlayabiliriz kendimize. Bir kodu 5 tane 10 tane sayfada her defasında yazmaktansa bir fonksiyon içinde yazıp bu fonksiyona değerleri yollayıp sayfalarımızda kullanmak daha mantıklı. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.